Merhaba arkadaşlar. Duydum ki karantinada bayağı götü göbeğe salmışsınız. Sizle bir diyet salata yapalım bugün. Yani acıktığınız zaman, istediğiniz zaman yersiniz. Mesela şu an saat gece 1 galiba. Çok güzel bir salata tarifi vereyim ben size. Beraber onu yapalım şimdi. Tabii ki klasik domates. Onu bir alalım. Sonra bize bir kesme tahtası lazım. Onu da şöyle koyalım. Sonra evet. Dolabımızı açtık. Ne var burada? Mısır. Salataya koyacağız. Limon. Yine salataya koyacağız. Sonra burada hindi füme. Acaba ne yapacağız hindi fümeyle? Bunu da alalım. Ne var burada? Havuç. Lahana da var. Lahanayı da aldım. Sonra ne var? Marul var. Marulu da alacağım. Ne kaldı? Bir şey kalmadı. Tamamdır. Bunları koyalım. Ben şimdi kamerayı bir oturtayım bir yere. Ben hepsini buraya ayarlayayım. Sonra sizle bir görüşelim. Şimdi bunların hepsini ince ince kıyacağım. Bir dakika. Testere gibi bıçağımı da alayım. Arkadaşlar şimdi bunları ince ince dilimleyeceğiz. Havucu. Çünkü havucun tadı çok yoğun geliyor salatanın içinde.
Havucu aynen bir kenara alalım böyle. Sonra bunu da bir kenara alalım. Burada lahana var. Lahana mı neydi? Adı neydi ya bunun?
Şimdi arkadaşlar salatanın içine niye hindi füme koyuyoruz? Bunu bu arada BİM'den, A101'den falan bulabilirsiniz. 2 lira bir şey bu. Hem protein yönünden hem de vitamin yönünden salatanın değerlerini daha üst seviyeye çıkarabilmek için hindi füme koyuyoruz. Yani tadı mükemmel oluyor, tavsiye ederim. Şöyle bir, yani dilimler ortalama şu şekilde. Birinci dilim, ikinci dilim. Yani iki dilim koysak yeter.
Domates. Hoppa, nereye gidiyorum lan?
Bu arada ben bunu harbi harbi gece 1'de yapıyorum ya. Yani benim için yemeğin çok saati yok ya. Ben affetmem, gömerim. Arkadaşlar illa benim tuz atmam lazım, tuzsuz yiyemem diyorsanız Himalaya tuzu atın içine. Nerede yazıyor lan? Şöyle. Himalaya tuzu atın. Yani fantezi. Normal tuz atmayın. Himalaya atın. Çok fazla da tuz atmamaya çalışın. Şimdi buna ilaveten ne koyacağız? En son mısır koyacağız. Sonra limon koyacağız. Bu limonu nasıl keseceğimizi göstereceğim ben size. Çiğ köftelerin vazgeçilmezi. Nar ekşisi koyacağız. Bunların hepsini dök içine babuş. Arkadaşlar yağ koymayın içine. Bir de nasıl keseceksiniz? Limon önce avucunuz içinde iyice böyle oynayın limonla. Sevin limonu. Yani böyle yumuşayacak iyice. Ben bu limonu daha önce kestim. Yani dün akşam da ben bu salatayı yaptım, yedim. Çok yaparsanız çok doyurucu olur. Yani doyurucu mu diye sormanıza gerek yok. Limonun bakın görüyorsunuz. Şu üst tarafını keseceksiniz. Bıçağı Şöyle yuvarlak çizdirerek keseceksiniz. Bakın. Şöyle nasıl göstereyim. Bak. Görüyor musun? Bak bunun içine böyle akıtacaksınız limonu. Duyuyor musun sesi? Bak bak. Limonu böyle sıkın. Aha, çekirdekler düşüyor. Çekirdekleri de sonra alın ya. Bak içinde ben gördüm. Şimdi bir tane var burada. Bu sen bir çık dışarı. Oğlum ağzımın tadını bozmayın. Başka düştü ben içine. Gördüm. Neredesiniz? Önce nar ekşisini abartmayacak şekilde. Evet, biraz insanlıktan çıktım ama neyse. Şuradan küçük bir çatal. Arkadaşlar mısır çok önemli. Çok güzel tat veriyor. İçine bol bol dökün mısırı. Doyuruyor zaten. Yani sanırım. Beni doyurur. Doyurmaz da. Gece gece açlığımı yatıştırır. Ben daha ne diyeyim? Ne yiyeyim bu saatte? Dök mesela, dök dök. Ne yiyeyim yani? Soğukken de tadı olmuyor be. Şimdi bunu biraz böyle hop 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 hop. Evet sevgili dostlar. Yani maksimum 3 TL diyet salata. Mısırı 5-6 kere kullanabilirsiniz. Çok güzel bir diyet salata yapabilirsiniz kendinize. Karantinada göt göbeği büyüttüm diyorsanız bu yani birebir değil.